Çiftçinin bu zor durumda gecesini gündüzüne kattı. Ahmet Başkanıma bu bize hizmeti sunduğu için çok teşekkür ediyorum.
Başkanımız bu konuda zaten kendisi söz verdi. Söz verdiği için de Allah bin kere razı olsun. Bu iş için yani elinden gelen tüm mücadeleyi verdi. Gece saat 3'lere kadar bizzat kendisi de çalıştı yani.
Pamukçu 2 yıldan bu yana tarımsal sulama ile ilgili sıkıntı içindeydi. En sonunda seçimlerden sonra Ahmet Başkan Pamukçu'ya suyu getireceğim diye bize söz verdi. Verdiği sözü de yerine getirdi.